Sevgili izleyiciler, bir yandan arkadaşlarımla da iletişim kurdum. Bana dönebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü Radyo Televizyon Üst Kurulu'ndan Tele1'e yine ceza söz konusu sevgili izleyenler. Bu sefer %3 para cezası verildi. Arkadaşlar beni de bilgilendirirseniz 18 dakika programı nedeniyle olduğunu anladım. Ve Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun CHP'li üyesi Sayın İlhan Taşçı ile bir bağlantı gerçekleştireceğiz şimdi sevgili izleyenler. Bu cezanın gerekçesini elbette anlamakta bizler de zorlanıyoruz. Bu sefer hangi gerekçe gösteriliyor, hangi gerekçe sebep olarak sunuluyor? Bu sefer Radyo Televizyon Üst Kurulu'ndan Tele1'e %3 oranında bir para cezası söz konusu. Biliyorsunuz 3 gün ekranımız kararmıştı. Öyle mi? Arkadaşlarım bilgiyi verdi. Tamam arkadaşlar, emin olduktan sonra bana bilgileri verin. Çünkü teyit etme şansım da olmuyor ben yayında olduğum için. Emin olup bilgileri öyle verelim. Şimdi bazı bilgiler geliyor çünkü şüphe duyduğum için öyle mi diye sormak durumunda kalıyorum. Daha net arkadaşlarım bilgi edinecekler ve bana o bilgiyi verecekler ama Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun CHP'li üyesi İlhan Taşçı biliyordur arkadaşlar. Kendisiyle hemen telefon bağlantısı kurabiliyorsak kuralım. Çünkü 18 dakika programındaki ifadeler gerekçe gösterildi. %3 para cezası verildi. Hangi ifadeler gerekçe gösterildi bilmiyoruz. 3 gün Tele1 ekranları karartılmıştı. Konuğumuz olan bir milletvekilinin sözleri nedeniyle ki onun hem dokunulmazlığı var hem ifade özgürlüğü kapsamında değerlendirilebilir. Hem Tele1 programcısının hiçbir dahli olumlu ya da olumsuz söz konusu olmamıştı ama Tele1'in ekranları karartıldı. Üstelik süreç daha tamamlanamamışken yargı süreci. Bir diğer yandan da yine sevgili izleyiciler yine Tele1'de 18 dakika programında 5 gün program durdurma cezası ve %5 para cezası söz konusu olmuştu. Şimdi Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun CHP'li üyesi İlhan Taşçı Tele1'e de Merdan Yanardağ'la Profesör Doktor Emre Kongar'ın 18 dakika programındaki AKP'nin faşizan bir parti olduğu ifadesi ve kadın yürüyüşü yasağının eleştirilmesi nedeniyle %3 para cezası verildi. Kararların tamamına karşı oy kullandım diye belirtiyor İlhan Taşçı. Bir kere daha vurguluyorum. Diyorum ya, gerekçeyi anlamak ve algılamak çok güç oluyor. İlhan Taşçı şöyle belirtmiş. Tele1'e de Merdan Yanardağ'la Profesör Doktor Emre Kongar'ın 18 dakika programındaki AKP'nin faşizan bir parti olduğu ifadesi ve kadın yürüyüşü yasağının eleştirilmesi nedeniyle %3 para cezası verildi. Kararların tamamına karşı oy kullandım diye de İlhan Taşçı belirtiyor.
İşte Sayın Taşçı'nın vurguladığı cezaya gerekçe gösterilen ifadeler AKP'nin faşizan bir parti olduğunun ifade edilmesi ve kadın yürüyüşü yasağının eleştirilmesi. Biliyorsunuz sevgili izleyenler, Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde kadın yürüyüşü engellenmişti. Sokaklar kapatıldı, metrolar kapatıldı. Kadın yürüyüşü yasağının eleştirilmesi nedeniyle de %3 para cezası Tele1'e verilmiş bulunuyor. Yani buradan anlıyoruz ki eleştirmek suç. Yani buradan anlıyoruz ki ifade özgürlüğü suç. Zaten ifade özgürlüğü suç olursa dolayısıyla önce düşünüp sonra ifade edildiği için düşünmek de suç ya da bir ceza unsuru olarak gösterilebiliyor sevgili izleyenler. Son dakika gelişmesi ekranımızda Radyo Televizyon Üst Kurulu'ndan Tele1'e yine ceza geldi. 18 dakika programımızdaki ifadeler gerekçe gösterildi.